Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı hazırlıyorum. Güne başlıyoruz. Şöyle küp küp doğramış olduğum patatesleri tavada kavuracağım. Bir yandan çay suyu da kaynadı. Şimdi onu da demleyeyim. Buna sucuk ilave edeceğim. Küçük küçük doğrayıp bir de öyle pişirip yumurta kıracağım üzerine. Ben şimdi çayımı da demleyeyim. Evet, çayımı da demledim. Şöyle küçük küçük doğramış olduğum sucuklardan da kattım arkadaşlar. Şöyle pişsinler onlar biraz. Daha sonra dediğim gibi yumurta ilave edeceğim üzerine. Şöyle küçük küçük peynir de doğrayayım dedim içerisine. Peyniri doğradım, tel peynirden arkadaşlar. Güzel olur, tat verir diye düşündüm. İçerisinde erir en azından. Güzel bir tat verir. Evet, şöyle yumurtasını da kırdım üzerine. Pişti arkadaşlar. Ben şimdi kahvaltımı hazırlayayım. Masayı hazırlayayım. Tabaklara koyayım. Biz kahvaltıya geçelim. Daha sonra görüşürüz. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bulaşıklarımı yıkayayım. Kahvaltı bulaşıklarını. Toparlayayım mutfağı. Deterjan sıkmıştım. Bir de dedim biraz çamaşır suyu dökeyim. Bulaşıkları yıkadıktan sonra mutfağımı süpüreceğim. Evi toparlayacağım. Yemek yapacağım. İşte her zamanki işler arkadaşlar. Mutfakta bir işim bitsin. Yani sonra diğer kalan yerleri yapacağım yavaş yavaş. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben videolarımı biraz seyrek atıyorum. Yani haftada bir, bazen haftaya geçiyor. Böyle arkadaşlar. Yani bir yere de gidemiyoruz. Çok nadir gittiğimiz yerler. Sürekli evde olunca da fazla çekecek bir şey bulamıyorum. Her gün ev vlogu da yapmak istemiyorum. Yani yapıyorum ama her zaman aynı vlog olsun istemiyorum.
O yüzden hani arkadaşlarla falan da görüşemiyoruz. Arkadaşlarla görüşsek vallahi videolar yapacağım. Bir yerlere falan gitme imkanımız da olmuyor. Sık sık oluyor dediğim gibi ama yani çok seyrek. Böyle arkadaşlar işte. Ama elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu arada nedense izlenme oranlarım azaldı. Acaba bu videomu biraz hani haftada bir attığım için de olabilir mi? Bilmiyorum. Bazı arkadaşlar da abone oluyorlar. Bazıları çıkıyor, gelen gidiyor. Yani hemen hemen 2 aydır, 3 aydır benim abone sayım hep aynı. Hiç yükselmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum niye böyle. Yani abone olmak da parayla değil. Gerçi bu tercih meselesi, isteyen olur ama bilmiyorum yani. Ya geliyorlar bir de yani çıkıyorlar, anlamıyorum niye. Gerçi çoğu arkadaşın da şikayeti bu ama hani abonelerimiz düşüyor. Seyretme, videoları seyretme oranı da düşüyor falan diyorlar ama bilmiyorum, benim daha az gibi. Ama devam etmeye çalışacağım arkadaşlar. Az da olsa ben devam etmeye çalışacağım. Bakalım nereye kadar götüreceğim. Başladık bir kere. Bilmiyorum artık. Nasip. Arkadaşlar ben yıkamaya devam edeyim. Yıkadıktan sonra durulama işine geçince tekrar görüşürüz. Durulama işinde. Yıkadım arkadaşlar. Şimdi duruluyorum bardaklarımı. Tabakları duruladım, koydum. Şimdi bardakları duruluyorum. Bulaşıklardan sonra mutfağı süpüreyim. Yemeğimi koyayım, yemek yapayım.
Bulaşıklarım bitti arkadaşlar. Toparladım mutfağı. Şimdi mutfağımı süpüreyim. Yemeğimi yapayım. BİM'e gitmem lazım. BİM'e gideceğim. Geldikten sonra akşama da size aldıklarımı gösteririm. BİM'den aldıklarımı. Arkadaşlar yemeklerimi yaptım. Şimdi yemekleri göstereyim sizlere. Şöyle biber dolması yaptım. Şöyle şehriyeli sütlü çorba yaptım, tereyağlı. Biz çok seviyoruz bundan. Evet, bize afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de ben size BİM'den aldıklarımı göstereyim. BİM'e gitmiştim. Ben şimdi sizlere onları da göstereyim. Evet. Şöyle mantı aldım. Biz bu mantıyı çok seviyoruz. Şöyle tel peynir aldım. Yıkamıştım bunları. O yüzden ıslak olabilir. Yani su damlalarını görebilirsiniz. Şu telli peynir aldım. Tel peynir yani. Şöyle tombik dilimli sucuk aldım. Kahvaltılık. Şöyle tahin helvası kakaolu. Kahvaltılık bunu aldım. Süzme peynir aldım. Şöyle kefir aldık. Her zamanki gibi süt, evimizden süt eksik olmaz. Lazım oluyor. Sular hala damlıyor. Şöyle kola aldım.
Yoğurt. Yoğurtsuz da olmuyor biliyorsunuz. Şurada yemeklik tavuk aldım şöyle parça parça. Sulu yemek yaparım diye. <clears throat> Evet, başka şöyle 2 kilo kadar patates aldım ama yerde. Onları göstermem gerek var mı? Gerek yoktur herhalde. 2 kilo kadar da patates aldık. Şöyle dondurma aldım. Kakaolu. Şöyle şundan aldım. Bundan da 2 taneydi ama şöyle Roko'nun dondurması. 2 tane almıştım ama ne yaptım acaba? Poşette mi kaldı ki? Evet, şöyle toz biber aldım. Şöyle bademli çikolata aldım. Bitter çikolata bademli. Şöyle bisküvi aldım. Yine kakao kremalı. Şöyle keklerden aldım. Ters tutmayayım dedim. Şöyle 2 tane bunlardan. <clears throat> Şöyle kahvelerimizi aldım. Nescafe. İkisi bir arada olan, üçü bir arada olan. Ben ikisi bir arada olanı içiyorum. Şöyle. Şöyle Ülker'in ikram bisküvisi. Yine kakaolu. Fındıklı pasta bisküvi diyor. Şöyle. <clears throat> Sakız aldım. Bayağı da sakız almıyordum. Şöyle bir sakız da alayım. Evet, süt var burada. Sütü pardon göstermiştim. Unuttum. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi şurada patates de var 2 kilo. Onu aldık. Yani görünürde bir şey yok fazla ama yine de bayağı tuttu. Yüzü geçti yani. Olsun. Lazım. Yani daha da eksiklerimiz vardı artık ay başına. Şimdi acil olanları aldık. Böyle arkadaşlar. Evet, videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.